Ishikawa Çiçek Parkı'nda bulunan mor salkım, dünyanın olmasa da Japonya'nın en büyüğü. bin dokuz yüz doksan metrekarelik bir alan kaplıyor ve tarihi bin sekiz yüz yetmiş yılına dayanıyor. Mor salkımlar ağaç görünümünde olsalar da aslında sarmaşık familyasından. Sarmaşıklar çiçeklendiğinde oldukça ağır hale geldiğinden, demir direklerle destekleniyor. Böylece ziyaretçiler için de ağacın altına girip gökyüzüne pembe mor bir perdenin arkasından bakma olanı sağlıyor. Dünyanın en büyük mor salkımı ise, Kaliforniya'da bulunuyor ve kapladığı alan dört bin metrekaredir. Melek meşe ağacı Güney Carolina eyaletinin Charleston kentindeki Angel Oak Parkı'nda bulunuyor. Devasa görünüme sahip olan ağacın bin beş yüz yaşından daha yaşlı olduğu düşünülüyor. İşte o olağanüstü ağacın görünümü. Low Country bölgesine özgü bir ağaç olan melek meşe, yaşayan canlı bir meşe ağacı. Bu ağaç türü yükseklik olarak çok mesafe alamaz, fakat ağacın dalları inanılmaz boyutlara ulaşabilir. Güney Carolina'da oldukça değerli olan bu ağaçlar, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda gemilerin yapımında kullanılmaktaydı. Bu ağaçların boyu yaklaşık yirmi metreyi aşıyor ve gövdelerinin çapı ise iki buçuk metre genişliğinde. Ağacın en uzun dalı ise yirmi yedi metreyi bulmakta. Ağaç ve çevresindeki Yeşil Park ise bin dokuz yüz doksan bir yılından beri Charleston şehrine ait şekilde günümüze kadar uzanıyor. Mississippi Nehri'nin doğu kısmında yaşayan ağaç, birçok yeni nesil meşe ağacının üremesine olanak sağlıyor. Genellikle meşe ağaçları yukarı doğru değil yanlara doğru büyürler fakat bu durum melek meşe ağacında çok farklı. Olağanüstü bu ağaç, her iki durumu birlikte yaşıyor, fazla ağırlığı taşıyamayan bazı dallar ise yere doğru eğilmekte. Bu dallar bazen yerin altına girip daha sonra tekrar yüzeye de çıkabilme özelliğine sahip, yıllar boyunca birçok doğal afetten ve insanların yıkımlarından zarar gören ağaç, kendini toplayarak eski sağlığına kavuşuyor. Gökkuşağı okaliptus, sıra dışı bir ağaçtır ve güzel bir gövdeye sahiptir. Ağacın gövdesi, periyodik olarak kabuklu şeritler halinde yeşil bir tabaka ortaya çıkarır. Bu katman daha sonra rengini değiştirir. Dökülme ve renk değişimi, gövdenin farklı bölümlerinde farklı zamanlarda gerçekleşir. Bu durum ağaca, gökkuşağı adını verir. O bitkiler Avustralya, Tazmanya, Papua Yeni Gine, Endonezya ve Filipinlere özgüdür. Ancak çoğu, yüzlerce okaliptus türü içeren Avustralya'da yetişir. Gökkuşağı okaliptus ağacı, Filipinler, Papua Yeni Gine ve Endonezya'ya özgüdür. Ayrıca Filipinler'deki Mindanao adasında, sakız ağacı olarak da bilinir. Gökkuşağı okaliptusunun çok renkli gövdesi eşsizdir. Yeşil, turuncu, sarı, paslı kırmızı, kestane rengi, kahverengi, mor ve mavi renklerin tümü gövdesinde görülebilir. Ağaç, doğal ortamının dışında büyürse renkleri genellikle daha az yoğun olur.
Gövdenin renkleri, farklı lekelerdeki kabuğun yamaları veya şeritleri değiştikçe değişir ve temel alan yeşilden başka bir renge dönüşür. Bu işlem aynı zamanda iki gökkuşağı okaliptus ağacının aynı görünmediği anlamına gelir. Ağaç genellikle, yaşayan sanat eseri olarak adlandırılır. Senegal'in Joal kentinde yer alan ve otuz iki metre genişliğindeki gövdesinde büyük kovuğu bulunan on sekiz asırlık baobab ağacı, heybetiyle yabancı ziyaretçileri büyülerken, halk içinde hem geçim kaynağı hem de mucizevi iyileştirici güçleri olduğuna inanılan, kutsal bir ağaç olma özelliğini taşıyor. Başkent Dakar'dan yaklaşık üç saat süren yolculukla ulaşılan Joal kentinin Nianing köyündeki Baobab ormanında, animizmde kutsal sayılan büyük, yaşlı bir baobab ağacı dikkati çekiyor. Ülkedeki etnik gruplardan Sererlerin, bin dokuz yüz altmışlara kadar, kabilenin tarihini ve geleneklerini kuşaktan kuşağa aktaran kişi olarak tanımlanabilecek sözlü tarihçileri, griotları gömdükleri baobab ağacı, otuz iki metreyi bulan gövde çevresinin heybetiyle, dosta güven, düşmana korku salan bir ağaç olarak görülüyor. Orta Afrika ve Hindistan gibi sıcak ülkelerde yetişen banyan ağacı, kendine özgü farklı kök yapısıyla biliniyor. Çok sık rastlanmayan banyan ağacı, Bangladeş'te Dhaka yakınlarındaki bu ormanlık alanda da yer alıyor. Bu ilginç ağaç aslında kendi başına bir orman. Çünkü üç yüze yakın kalın gövdesi ve üç bin civarında ince gövdesi bulunuyor. Yani binlerce ağaçlık bir orman büyüklüğünde bir ağaç. Banyan ağacı yakınındaki ağaçları ve binaları, Angkor Wat Tapınağı gibi, boğarak yok edebiliyor. Ağaç, ölümsüzlüğü simgeler ve yaşam ağacı olarak da bilinir. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız, kanalıma abone olup, beğeni butonuna basmayı unutmayınız.